Oğlum niye gelmiyorsunuz la? Çok güzel yerdi la.
Ayaklar kayınca trek olunca öyle oluyor.
Sanki yeter, daha her tarafı gördük ya. Bir fotoğraf çekeceğiz.
Çekin bakayım nasıl çekiyorsunuz. Bir göreyim. Hamdi sen de el salla bakayım.
Selamünaleyküm.
3, 2, 1, babalak.
Bir de şöyle ver.
Aman Rabbim şu yakışıklılıklara bakın ya.
<laughs> 35 tane çekti.
My baby.
Come on everybody. Haydi. Hadi atlayalım.
Gel bakalım şöyle bir çekinelim hep beraber ya. Şöyle.
Evet. Antalya, Alanya'nın kalesindeyiz şu anda. Burada zamanında Abdülmecit savaş yapmış. <laughs>
İyi salla salla, iyi salladın. Biraz usturuplu salla be.
La hala orada bir tane kartal Şahin bu.
Kanki Kartal Şahin değil, baksana şey uçuyor, deniz adam havada uçuyor seninki gene.
Hani la anasını sikim, ben ona bilmem lazım ya. Emoğlu!
Bak paniklettirdin, görüyor musun? Adamı kaçırdın. Öbür tarafa gidiyor.
Emoğlu! El salla kanka.
<laughs>
<laughs> El salla, el salla kanka. El sallayın da.
Sallıyorlar mı la?
El salla, el salla.
Hani eş çiftler vardı. Nereye gitti onlar?
Ne bir şey yok kanka.
Oo, şaydı.
Kimler vardı?
İçeriye girsem girerdim de girecek şey yok yani, boş. Aşağıya kadar boşluk var yani. Bildiğin örmüşler yukarıya doğru. Ortası boş şey.
He, ortası boş, basacak yeri yok.
Yok. Boş.
Kanka, kanka burada
O zaman ne bok var?
Ya he?
anakonda gördüm. Aa şu kadar.
Anakonda mı?
He.
Anaya kondu, babaya nereye konacak?
Kertenkele. Oğlum bu aşağı inmişler la burada hep şey pislik çok.
Atmışlardır oğlum ya, inmişler değil de.
60. Aa bak şu surların yüksekliğine bir baksana.
Bak inilirse ta şu ilerideki yerden iniliyordur bak.
Tırmanmalar imkansız.
Yok, inilen bir yere vardır illaki.
Bak.
Gidelim mi oraya doğru?
Lan nereye gideceksin, yok ya.
Yok la.
Abi gezeriz ya, ne güzel surları. Aşağıda daha gitmediğimiz yer var beyler, biliyorsunuz değil mi? Oraya da gideceğiz.
Hangi oluyor?
Saat zaten 5 kanka.